أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير امه اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن اهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون لن يضروكم إلا أذى وإن يقاتلوكم يولوكم الأدبار ثم لا ينصرون ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس وحبل من الناس وباءوا بغضب من الله وضربت عليهم المسكنة ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون الأنبياء بغير حق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون ليسوا سواء من أهل الكتاب أم قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروا والله عليم بالمتقين إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون صدق الله العظيم Evet değerli abiler. Bir önceki sayfada müminlere hitap vardı hatırlayacak olursanız. Allah'tan hakkıyla korkup ancak Müslüman üzere ölmek ve daha sonra da ee, ayrılığa, ayrılığa, gaydilğa ihtilafa düşmemek, paramparça olmamak, kuvveti, kardeşliği, birliği korumak üzerine e, ayetler gelmişti. Ve daha sonra aranızdan e, hayrı emreden, kötülükten sakındıran bir cemaat bulunsun diye emir vardı. Burada da yani o emri sahabe uygulamış ve de burada iltifat vari siz şöylesiniz diye geliyor. Küntüm hayra ummetin uhricet dinnâsi. Siz sizler idiniz oldunuz. Küntüm kâneden geliyor. Kâne kelimet demektir. Sonradan olmak anlamına gelir kâne. Yani genel anlamı bu. Yani sonradan Cenab-ı Allah sizi en hayırlı bir ümmet kıldı. Hayra ümmetin en hayırlı ümmet. Uhricet dinnas. İnsanlar için çıkarılmış. Yani hayrınız insanlara hayır yapmanız nispetindedir. Hayrun nas men men hayrun nas enfauhum linnas. İnsanlara en faydalı olan insanların en hayırlısıdır. İnsanlara en çok iyilikte bulunan. E bu iyilik nedir? İnsanlara ahiret kazandırmak, cennet kazandırmak evvelleme Ve daha sonra diğer meseleler yani mesela diyelim doktorların şifa dağıtması gibi. Onlar da hayırdır. İnsanların karnını doyurmak, açlığını gidermek, hayatlarını kolaylaştırmak. Bunlar da hayırdır. Onları eğitmek, terbiye vermek. Hepsi aklınıza ne geliyorsa bunlar da hayırdır. Uhricet <laughs> linnâsi. insanlar için çıkarılmış bir ümmetsiniz. Ne, yaparsınız? Te'murûne bil ma'rufi. Marufu emredersiniz. Yani emri bil maruf yaparsınız iyi ve güzel şeyleri emredersiniz. Ve tenhevne anil kötülükten de sakındırırsınız. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifini hatırlayın. Efendimiz ne buyuruyor? Men ra'a minkum munkeren falyughayyirhu bi Kim bir münker görürse eliyle değiştirsin. Fe in eğer gücünün yetmeyeceğini anlarsa fe bi lisani diliyle ona bir tepki ortaya koyar eğer مِنْ mi kalbi ve zalike azfaful iman eğer diliyle de, e, değiştirmeye veya diliyle tepki koymaya e, gücü yetmiyorsa bu takdirde kalbiyle buz etsin. yani üçlü bir sistem söylüyor şimdi onu tercüme ederken bazen yanlış tercüme ediyorlar mesela diyor ki e, Kötülüğü gören eliyle değiştirsin. Gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Şimdi orada e, eliyle gücü yetmeyen diliyle nasıl gü gücü yetecek? Yani elin yapamadığın dili nasıl yapacak? Yani orada meal verirken biraz yanlış bir meal veriyorlar. Orada şunu demek lazım. Yani eliyle gücü yeten onu değiştirsin. Eliyle gücü değiştirmeye gücü yetmeyen de diliyle onu eleştirsin, yani onun yanlış olduğunu işte, işte söylesin, belki onu eliyle değiştirebilecek bir insana etki eder, o değiştirir. Yoksa diliyle değiştirmeye çalışırsa orada, orada işte çok büyük e, dengesizlik olabilir. Yani sen eliyle değiştiremiyorsun ama diliyle söyleyerek, beyan ederek, yani haddinden fazla söyleyerek, yanlış bir şekilde söyleyerek, onun uygun üslubuyla söylemeyerek ne yaparsın? Problemi daha çok büyütmüş olabilirsin. Buna dikkat etmek lazım. Zaten devamında da diyor ki diliyle de gücü yetmiyorsa kalbiyle buz et. Kalbiyle değiştirecek hali yok ya değiştiremiyor. Yani değiştirme meselesi sadece el ele münhasırdır. Dil ile değiştir, yani eliyle değiştiremiyor zaten dille değiştiremez yani ona gücü yok. Bunu ifade edelim yani. Ee, şimdi ne Yani bir münker bir kötülük gördüğümüz zaman bir kere e, bir mümin yapabiliyorsa eliyle değiştirir. Mesela bir anne baba kendi evinde çoluğunu çocuğunu eliyle değiştirebilir. E, gücü var ama dışarıdaki insanlara buna gücü yok yani. Ya burada da ne yapar? Güzel bir şekilde e, tepkisini ortaya koyar. Yani der ki yani senin yaptığın bu şey yanlış doğru değil. De i̇nşallah vazgeçersin. Yaparsın. Yani o insanın Durumuna göre, şeyine göre değişir bu üslup. Bazen bazı insana yapma kardeşim dersin. Adam etkilenir senden. Hani sen oradan sevap kazansın. Bazen de hani böyle nazikçe söylemen gerekir. Bu konjüktürel bir e, durum yani. E, en zayıf olanı da e, kalbiyle buz etsin. Bu mesele önemli. Neden? Özellikle bu yurt dışında yaşayan arkadaşlar... Ee, ister istemez bu ülkelerdeki gayrimüslim insanların değişik şeylerini göre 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 alışıyorlar ve bunu artık içlerinde normalleştiriyorlar. Kalben buz edemiyor, etmiyor artık. Burada birkaç mesele var. Birincisi o gibi insanlardan iyi bazı haller görüyorlar. Mesela adam doğru konuşuyor, yardımsever, çok nazik vesaire falan ama aynı adam mesela Allah'ın münker dediği kötü bir iş de yapıyor. Tamam mı? Yani hani muhabbetimiz sıfatları olacak. Aynı zamanda e, rahatsız duyduğumuz, e, gazap duyduğumuz yani öfkelenmemiz de gene Allah için olacak. Yani o sıfatı olacak. Yani adam mesela diyelim çok güzel şeyler söylüyor, söylüyor, söylüyor. Çok güzel işler de yapıyor. Ama adam hani Allah'ın güzel görmediği bir iş de yapıyor. Mesela diyelim içki de içiyor mesela. Sen onun içki içmesini güzel göremezsin. Ya bir şey olmaz diyemezsin. Basitleştiremezsin. Çünkü Allah'ın münker dediği şey. Yani ona iç, içinden kalben buğz etmeye devam edeceksin. O buğz etme seni ayakta tutar yani. Yoksa zamanla kanıksarsın. Normal görmeye başlarsın. En büyük tehlikelerden bir tanesi budur. Yani Allah Celle Celaluhu'nun münker gördüğünü münker görmemek, Allah Celle Celaluhu'nun güzel gördüğünü güzel görmemek. Buna düşersin. Bu dengesizlik olur. Allah muhafaza bu tehlikelidir yani. Ve tu'minuna billah yani emri bil maruf neh yani münker yapıp ve tu'minu billah ve Allah'a inanırsınız. Şimdi yani ümmet Muhammed zaten Allah'a inanıyor değil mi? Peki burada neden ve tu'minu billah'ı özellikle zikretti bir daha? Yani zaten bu insanlar Allah'a inanıyorlardı değil mi? Emri bil maruf nehi anil münker yaptıklarına göre. Buradaki ve tu'minu billah eee Emri bil maruf nehi anil münker yaparken İman da derinleşmeyi bize ifade ediyor. Minune, fiili müzari gelmiş. Bu teceddüde delalet eder. Yani imanın tecdid etmesi demektir. Yani siz emri bil maruf nehy anil münker yap yaparken bir taraftan da kendinizi ihmal etmeyin, tefekkür edin, marifetiniz Allah hakkındaki irfanınız artsın. Tamam mı? Yoksa öyle kuru kuruya sadece gidip insanlara bir şey emri bil maruf ne yani müker yapıyorum diye bilgi aktarımı değil yani. Sen kendin o bir kere o bilgileri önceden yani kendi içerisinde tabiri caizse peteklerinden geçip marifet balı haline getirmelisin. Bu imanda derinleşmeyi ifade ediyor. وَلَوْ آمَنَ kitab الْكِتَابِ لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ Eğer ehli kitap iman ederlerse لَكَانَ خَيْرًا لَهُمْ Yani sizin iman ettiğiniz meselelerin aynısına çırpıp atıp ima ederlerse bu onların hayrına olur, faydasına olur. Onlar için daha iyi olur. müminun ve وَاَكْثَرُهُمُ fasikun. Onlardan müminler vardır. Ama çoğunluk ekseruhum, ekseri, çoğunluk demek. Fasikun, onlardan çoğunda fasıktır. Şimdi burada dikkat edin arkadaşlar, abiler. E, iman ile fısk bakın burada zıt anlamlı kullanılmış. Normalde imanın tersi nedir? Zıttı küfürdür değil mi? Ama burada yani ve ekserumul kafirun yerine ekserumul fasikun ifade edilmiş. Bir başka vel kafirun humul fasikun diye bir ayet-i kerime de var. Yani kafirler fasıklardır. Burada aslında onların küfürlerinin sebebi esas onları küfre götüren şey ne? Fasık olmaları. Yani büyük günah işlemeleri. Fasık dediğimiz şey bu. Fısk. Büyük günah işlemeleri. O büyük günah işlemeleri sebep olarak burada zikrediyor. Neden onlar iman edemiyor? Çünkü büyük günahları var. Fıskları var. Bu fısk büyük günah onları imandan alıkoyuyor. Ona işaret ediyor bu. Bu ehli kitap burada özellikle e, peygamber efendimiz zamanındaki Yahudiler çünkü Peygamber Efendimizin Medine'de en çok muhatap olduğu kişiler kimlerdi? Yahudilerdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hani etrafında Hristiyanlar vardı Nejan Hristiyanları gibi ama onlar Medine'de yaşamıyorlardı daha uzak yerde yaşıyorlardı. Doğrudan doğruya bu ehli kitap dediğimiz zaman birçok Kur'an-ı Kerim'in ayeti Medine'deki Yahudilerle alakalıdır ve genel olarak da Yahudi cemaatiyle alakalıdır. Şimdi burada diyor ki len yedurrukum illa eza Onlar size zarar veremezler. İlla eza sadece bir eziyet verebilirler. Eziyet de söz ile bir eziyet demek. Genellikle eziyet e, dil ile size rahatsızlık vermek anlamında kullanılır. Len yedurrukum illa eza size eziyet verebilirler. Yani size çok büyük zarar veremezler. Ve in o Yahudiler sizinle savaşırsa yuvallukumul edbar arkalarına dönüp kaçarlar. Fummelayun sarum kimse de onlara yardım etmez. Şimdi bu Medine'deki Yahudiler bir yandan Hayber Yahudileriyle anlaşıyorlardı. Bir yandan da Mekke müşrikleriyle anlaşıyorlardı ve bunlar bu üç grup biliyorsunuz Hendek Savaşı'nda birleşmişlerdi. Onlar ee, Beni Kurayza özellikle, onu söyleyeyim. Beni Kurayza onların herhalde en büyüğü Beni Kurayza idi. Hendek Savaşı'nda biliyorsunuz müşriklerle anlaşmışlardı. Dolayısıyla da onların meskun olduğu Medine'deki taraftan müşrikleri Medine'nin içerisine alma planları yapmışlardı meşhur. Ama ne oldu? Hendek Savaşı'nı Cenab-ı Allah kafirlerin başına geçirdi. Daha sonra Peygamber Efendimiz daha zırhını bile çıkartmadan Hazreti Cebrail Aleyhisselam geldi. Siz niye duruyorsunuz? Hadi bakalım beni Kurayza'ya gidiyoruz dedi Hazreti Cebrail ve bütün Müslümanlar gittiler. Kapılarına dayandılar biliyorsunuz ve sonra onlar teslim oldu. Eli silah tutanlar kılıçtan geçirildi biliyorsunuz. Kendi şeyleri kendileri o hükme razı oldular. Onu ifade edelim. Ee, geri kalanlar da işte hicret etti. Haybere gidip yerleştiler. E ne oldu? Yani yani savaşmaya kalkıştılar ama ne oldu? Gerisin geriye bir şey elde ettiler. Siz söyleyin. Mağlubiyet elde ettiler. Bu ayet-i kerime daha olmadan mesele bunu ifade ediyor. Duribet aleyhimu zilletu. Onlara zillet damgası basılmıştır. Eynema sukifu. Nerede bulunursa bulunsunlar. Zillet içerisindeler. İlla ancak bir istisna var. Bi hablin min Allah'tan bir ipe tutunurlarsa onlar. Ve hablin min Veya insanlardan bir ipe tutunurlarsa bu zilletten kurtulurlar. Yani ezilmekten, efendime söyleyeyim, e, zulüm görmekten kurtulurlar. Ve be'u bi gadabin min Allah. Allah'tan bir gazabı onlar kazanmışlardır, gazaba uğramışlardır. Ve duribet aleyhimul meskene. Bir de miskinlik, meskenet onlara e, vurulmuştur yani damgası vurulmuştur şimdi bu illa bir habl minallah ve habl minennas ne demek e, özellikle bu Yahudilerle alakalı e, tarih boyunca Hz İsa aleyhisselam'dan sonra biliyorsunuz Yahudiler ondan önce de tabi biliyorsunuz ama e, ondan sonra da çok büyük zulümlere maruz kalmışlar e, Niçin zulümlere maruz kaldı zaten bu ayetlerde ifade ediliyor fakat ee, bu zulümlerden kurtulmak için Cenab-ı Allah iki tane burada sebep söylüyor. Birincisi Allah'tan bir ipe sarılırlarsa. Yani Allah'ın koyduğu kurallara, kanunlara dikkat ederlerse, kendi içlerinde ee, dinlerine hakiki anlamda sahip çıkarlarsa. Bakın birincisi bu. Bununla alakalı bir şey söyleyeyim. Üstad Hazretleri Risalelerde Kudüs'ün niçin şu an Yahudilerin elinde olduğunu ifade ederken şöyle bir cümle kullanılıyor. dedelerinin bakiye dini yerlerine, Hz. İbrahim'in dinine, Hz. Musa'nın dinine güzel bir niyetle sahip çıktıkları için, onda çok samimi oldukları için Allah Celle Celaluhu onların oraya hakim olmasına müsaade etmiştir diyor. Yani Müslümanların o kadarcık bile kendi dinlerine sahip çıkamadığını gösterir bu. Bu işte illa bi hablin min Allah'tır. Allah Celle Celaluhu böyle bir şeye müsaade etmiştir. Veya ve hablin nasıl? veya da insanlardan bir habl, bir ipe tutunurlar. İnsanlar onlara destek verirler. Mesela özellikle Amerika'da şu an Avrupa'da e, antisemitizm kanunları var. Aleyhlerinde konuşmak mesela e, ırkçılık kabul ediliyor ve de e, cezaları var. Yani insanlar onlara sahip çıkmışlar. Dolayısıyla da bu zillet ve meskeneti yaşamıyorlar. Tarihi olarak bunlar bu şekilde söylenebilirler. Neden? Zelike çünkü onlar bir ennahum kahnu yakfunu bir ayatillah. Onlar Allah'ın ayetlerini inkar ede geliyorlardı. Yani bu zillet ve meskenetin sebebini Cenab-ı Allah niçin böyle bir ceza verdi nesil be nesil onlara? Çünkü bunlar Allah'ın ayetlerini hep inkar ede geldiler. Mucizelerini inkar ettiler. Peygamberleri inkar ettiler. Hz. İsa inkar ettiler. Peygamber Efendimiz'i inkar ettiler. Kur'an'ı inkar ettiler. Ve yaktulûne el-enbiyâe gayri hak ve de Allah'ın peygamberlerini haksız yere öldürdüler. Zalike Peki niçin böyle bir şey yaptılar? Bir de buna bir yani insan şaşırıyor ya peygamber öldürülür mü ya? Yani insanları Cehennemden alıp cennete götüren bir insan niçin öldürürüz yani? adam sen cehennemde yanıyor, sen gidiyorsun, seni almış cennete götürüyor, öldürüyorsun onu. Zâlike bima asav. Çünkü onlar isyan ettiler. Vekânu <laughs> ya'tedûn. Ve sürekli haddi aşıyorlardı. Cenab-ı Allah'ın koyduğu sınırları ne yapıyorlardı? Çiğniyorlardı. Şimdi burada e, buraya kadar, yukarıdan buraya kadar insan e, kafasında bayağı bir olumsuz bir noktaya yerleştiriyor. Cenab-ı Allah burada istisnasını da söylüyor. Bu da enteresan. Özellikle yurt dışında bulunan arkadaşlarımız, yurt dışındaki e, ehli kitapla muhatap olan arkadaşlarımız, bu ayetleri böyle tabiri caizse su gibi ezbere bilmeliler. Leysu <laughs> sevaen su-seva-en Hepsi bir değildir, diyor. Bakın. Bakın burada neler neler yaptılar, ne kötülükler yaptı bu adamlar. Ama burada Cenab-ı Allah diyor ki, hayır diyor, hepsi bir değildir bak, hepsi bunlar, bunun gibi değildir. Bir de iyi adamlar var bunların içerisinde. Min ehlil kitabi, el kitaptan vardır. Ne vardır? Ümmetun, bir ümmet vardır. Bakın ümmet, sayıları da az sayılmaz bunun. Kaimetun, kaim, ayakta duran demek. Yani ne demek kaimetun? hakperest, e, hakkı tutup kaldıran, efendim mesela müstakim, dost doğru, Suat hocamız dost doğru diye bir, bir vermiş. Bir ümmet vardır. Onların hepsi bak böyle değildir o ehli kitap. Peki ne yaparlar bunlar? Yetluna ayatillahi ana elleyli ve yescudun. Gece boyunca Allah'ın ayetlerini okur ve de secdeye kapanırlar geceleyin teheccüd kılarlar. Veyahut da geceleyin kendi şeylerine göre ibadet ederler. Yani özellikle e, zannedersem Katoliklerden bir grup yani geceleri özellikle secde ederek ibadet ettiğini biz biliyoruz yani. Yu'minune <laughs> billahi vel yevmil Allah'a iman ederler. Ahiret gününe iman ederler. Yemuruna bil maruf, iyiliğe ve yenhevne alil kötülükten sakındırırlar bunlar ve yusari'une fil hayrat hayırlı işlerde koşturup dururlar ve ulaike minas salihin onlar salihlerdendir ve ma yef'alu min hayrin felen yukferu yaptıkları hayır adına ne varsa hiçbirisi inkar edilmeyecektir vallahu alimun bil muttakin Allah muttakileri çok iyi bilmektedir demek ki şimdi Özellikle Ehli Kitap'la diyalog yapan arkadaşlarımız, bu gibi insanlarla e, yani tanıştığımız, görüştüğümüz çok insan var Allah'a şükür ama daha da belki tanışıp görüşmemiz gereken daha çok insan olması gerekiyor sanırım. E, onlarla muhatap olurken böyle genellemeci bir tavırla e, yaklaşmamak lazım. Evet Cenab-ı Allah çoğunluğu fasıktır diyor, yukarıda söyledi ama gördüğünüz gibi bakın burada Kaç satır anlatmış bu cemaati. Böyle insanlar var. Klasik tefsir kitaplarını onu da söyleyelim. Abdullah bin Selam gibi Yahudi iken sonradan Müslüman olan insanların e, bu ayet anlattığını ifade ediyorlar. Ama ama yani bir iki insana ümmet denmesi hani bu çok hani min ehlil kitabi men deseydi mesela daha diyebilirdik ama ümmetün kaimetün yani bir cemaat, güçlü bir cemaat e, sayısı ümmet olabilecek kadar çok olan insan topluluğunu söylüyor. Halbuki Peygamber Efendimiz zamanında Peygamberimize iman eden Yahudilerin sayısı onu geçmiyor. Onlara ümmet denir mi denmez mi tartışmalı. Dolayısıyla da bu ayeti genel anlamda anlamak, manalandırmak bize daha doğru geliyor. Yani ehli kitabın içerisinde yani hem Yahudilerden hem Hristiyanlar içerisinde Böylesi insanlar var. Biz böylesi insanları bulup onlarla dünyadaki kötülüklerin bitmesi adına ittifaklar oluşturmalıyız. Evet. innellezine keferu kafirlere gelince biliyorsunuz Ali İmran suresinin ikinci sayfası bir konuya başlamıştı ve biliyorsunuz bu konu burada kapanıyor arkadaşlar. Ee, gene aynı ayetle kapanıyor. Hatırlarsanız Bakara suresinde ehli kitap, daha doğrusu Yahudilerle alakalı ayetler Ya beni İsrail ezkürü ni'meti yelleti en'amtu aleykum ve evfu bi ahdi, ufu bi ile başlamıştı. O bahis gene ya yöllezine e, e, o bahis gene ya beni İsrail ezkürü ni'meti yelleti en'amtu aleykum diye kapanmıştı. Burada da aynı ayet. İnnellezine keferu lentudye anhum emvaluhum ve evladuhum minallâhi şey'a küfredenlere gelince onların ne malları ne de çocukları Allah indinde onlara bir şey kazandırmayacak ve ulaki ashabun nar halidun. Onlar ashabun Orada sonsuz kalacaklardır. Bakın şuradan 58. sayfaya gidelim. Ne o 58 mi? Yok 58 bir saniye. Şuradan göstereceğim inşallah 49. Bakın bu Ali İmran'ın ilk sayfası, bakın ayete bakın. İnne ladin kafurlen tuğni, ve evladumun şey, ve Sadece şurası farklı. Ee, gördüğünüz gibi, onların malları ve evlatları Allah'ın indinde hiçbir şey onlara kazandırmayacak. Gördüğünüz gibi. Aynı şey burada da geçerli. Gördüğünüz gibi, aynı ayet geldi, burada bitti. Bundan sonra. Meselü ma yunfikune infaka geçecek ve daha sonra da e, Müslümanlarla alakalı Bedir Savaşı ayetleri inşallah takip edecek. Cenab-ı Allah nasip ederse yarın oraya devam edeceğiz inşallah. Evet, bugünlük de bu kadar. Sorusu olan varsa sorularını sorabilirler. Ha pardon. Pardon. Şimdi yeni açabildik. <laughs>